Çocuk. Sanki de ikimiz katilmişiz.
Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Among Us'un ikinci bölümü Kaan. Kaan 2.
Arkadaşlar Kaan.
Kaan. Oğlum impostor olduk.
Aynen.
Lay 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 lay.
Çok şanslıyız. Kanka su Cem'e sonumuz. Cem'e selam öldü. Senin söyle.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Oğlum salatalık mı yazıyor la orada? Benim ismim.
İlkten gitmeyeyim. Adam öldürmedim zaten.
<laughs> Kanka ben öldürdüm gittim bence. Aslında seni atmak için bunu.
Puh.
Asıl sana pu. Pu. Ortalık.
Kanka kırmızı öldürdü diyor.
Lan! Kanka kes şunları ya. Kes şunları.
Tamam lan. Cem'e sormazı zaten. Sen A seviyor diyeceğim. A'ya bitti sen. A'ya.
Kanka elektriği kestim.
Peki.
Elektrikte bir kişi öldürme şansım var.
Peki.
Ayı'yı öldür. Ayı'yı öldür. Kaç kaç. Kaç kanka.
Ah.
Vent'e gir. Vent'e bir kişiler geldi. Heh, tamam. Oh.
Hıyar öldü. Hıyar salatacık.
Sensin la o var.
Dedik.
Kanka hani beyazı öldürmüştün ya. Orada orange orange yazıp yazıp duruyor.
Siyah senin aile belanı versin.
Oğlum siyah bile ne bizi suçluyor lan.
Aynen tam bir.
Ya. Imposterlar yenilecek kesin ya kesin.
Hayır belasını versin.
Daha elektrik yapılmadı.
Gidelim biz yapalım. Ama yapamayız.
Ya kanka ne güzel imposter olduk ikimiz de. Helalsin.
Aynen ya.
Helalsin lan siyah.
Ne oldu?
Bir gitti bir kişi öldürdü.
<laughs> Herhalde mi? Bu şunu yazıyorum.
Uyu. Ha bırak diyor lan. Bok.
Kanka.
<laughs> Hadi lan. Seçsene artık ya.
Oo. Hadi lan Black. Hadi oğlum siyah. Bir kişi daha öldürürsen zaten oyun bizde bizde.
Yok sende.
No no no. Arkadaşlar bu videoyu 15 dakika bile ne çekebilirim zaten 3 dakika. Hayalet olarak geçti ya. Bu nasıl bir şey lan? Hadi oğlum siyah. Bir kişi daha öldürsün.
Yendik. Siz
Yendik. Yes be. Evet arkadaşlar impostor olup kazandık. Şimdi ikinci bölüme geçelim. 4 kişiyiz başlattık.
Arkadaşlar video bitiyor. Şimdi gelin ve bay bay.
Hayır video bitmedi. Lan 6 kişi olduk. Ne ara?
Oha. Oha.
Wow, wow. Bu sefer impostor olamadık.
Ben bu yapalım.
Kaan'dan şüphem var.
Lan git. Ben olsam seni başından geldim seni geçerdim.
E olabilirsin.
Ama ne geçmedim. Arkadaşlar benim kanalıma gidip abone olun.
Hayır koymayacağım kanalını.
Puh. Yazık.
Yazık kafana. O G
Oha bu lan.
Elektrikteyiz. Bak.
Bir sürü gibi boşaldı.
Hey ben seni ya.
<laughs> Ben de öldüm lan.
Kim öldürdü seni? Siyah değil mi?
Evet. Adam tek bir kişi öldürdü ya. Adam şansına puh diyordu. Puke.
Helal.
Senin İngilizcen yok. Bırak desene. O zaman da puke.
Yendik.
Kanun hafızamızı acayip ya.
İki eldir yeniyoruz. Bir impostor olarak bir de crewmate olarak. Şimdi
Çok iyi bu ya. Merhaba, benim adım Henry.
biz bildirim gelmesin lan.
Yedi.
Evet arkadaşlar.
Kanka bak ben iki kaldım.
Geçiyoruz. Üçüncü oyuna.
Bakalım impostor olacak mıyız? Olamadım. Impostor kimse dışarı çıksın. Bizi zor uğraştırmasın.
Şurada çöpümüzü boşaltalım.
Bu saatte ne?
Sonra ikinci çöp.
Adam ölmüş. Bir mi oldu? İki mi oldu? Well, oh.
Nerede gördüğünü soralım.
Ben kendim seçtim.
Alo, nerede diyoruz da?
Sabri'yi seçtiydim, sonra seçtim. Seçemedim. Kendimi seçtim. Kendimi seçtim. Bir insan kendisini seçer mi be?
Lan Blue diyor bu.
Ben kendimi seçtim.
Ben de seni seçtim.
Puuu. Gitmeyeceğim zaten. Asos ben versin de. Kurtarıp bak. Impostor, impostor. Hangi sen kime verdin?
Sana. Neyse arkadaşlar, biz şurada bir kaptan olalım ve asker olalım.
Merhaba, benim adım Pembe.
Evet, 5 kişiyiz. Şimdi başlayalım. Kim impostor olacak merak ediyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bazıları burada, bazıları şurada falan doğmuş da anlamadım ben. Kanka sen niye orada duruyorsun? Neyse cevap yok. Şurada görevimizi yapalım. Tık tık. He, öldürdük Kaan'ı.
Helal olsun. Helal olsun.
Kaan'ı öldürdük. Şu elektrikten.
Sen senin impostorunu ben senin Senin impostorluğunu ben durdum zaten.
Kameraya gidelim.
Bak bu impostorluğunu ben öldüreceğim dedim. Bak benim impostor öldürsem gittim benden mi atladın sen? Ben seni bulamıyorum.
Hayır. Seni buldular.
Ve buldu beni. Süper. Süper. Arkadaşlar ben zıpa kahraman olacağım. Zıpa süper. Ben zıpa kahramanım. Zıpa süper.
Ben skip çekiyorum. Alo, not me. Bana niye veriyorsun? Ben katil değilim. <laughs>
Çünkü sen kardeşim.
Go. Alo. Ne bağırıyorsun lan?
Şimdi Kaan beni öldürdü de ben de onu ödeyeceğim. Bir dahaki yerde intikamımı almam lazım. Ama ayamayacağım. Çünkü impostor olamam. Benim şansım yok. Salatalık gibi.
Bir kişi öldürdük arkadaşlar. Elektrikte şimdi Allah.
Aa, seni burada yer.
Hayır, bulamayacaklar.
Hadi deyin. Yeşil deyin, green deyin. Hadi. Hadi. Hadi şöyle. Yes. Salatalık diyorlar. Hadi bay bay.
Ya ben sizin ya.
Kazandık. Kazandık. Kırmızı kazandı. Kazandı. Victor. Bakayım kim katil olacak? Postlarına şunu çekeceğim.
Kesme beni.
Neden?
Kesme ya işte.
Kanka sen şeyde doymadın bizim yanımızda.
Kanka ben gittim la.
Kim bastı?
Kahverengi isimsiz.
İsimsiz. Bizim sınavlarda da eskiden isimsiz falan oluyordu bazı kişiler. Ne alakası var? Nereden biliyorsun?
Oğlum bu hile mi ne lan?
<laughs>
Ya siz de hala beğenmişsin vermişsin ya.
Yenildi.
Katilim ben. Tamam yazıklar olsun ya.
Kanka kimseyi öldüremeden. <laughs>
Artık konuşmayacağım arkadaşlar. Bu son konuşsam. Bir daha beni seçmeyin.
Şöyle kaptan mı olsak? Ne bak arkadaşlar ya. Aynen kendimizi kaptan yapalım. Şimdi başlattım arkadaşlar. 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 Siyah bir ekran çık. Kanka sen gitmişsin. He, gitmemişsin lan. Burada kalıyormuşsun. Ben de seni oyun attı sandım. Arkadaşlar aslında biz bununla görüntülü konuşuyoruz. Ama bu kapatıp kapatıp duruyor. Bunu öldürdük. Bunu tekrar arayalım. Ya arkadaş sen ikide bir ne kapatıyorsun ya?
<laughs> Beni öldürmüş ya. Puh! Soğan yanından. Bak cesedin içinden geçti.
<laughs>
Yine sana bir kişi görecek. Neyse benim kanalıma gidin bir sürü videolar izleyin hadi. Bir tane video var gidip izleyin.
Aa, kapılar kapandı la.
7 aboneyim arkadaşlar. 7 abone.
Hiç videon yok.
He? Yükleyeceğim ki 5 video var.
Ana ne oldu la? He, ne oldu ki?
Yani ya sabahına falanım. Nice. Ben bu oyun sabaha kadar mı sürecek ya? Sabaha kadar buradayım ben, sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayım arkadaşlar ben. Sabaha kadar buradayım. Ha bırak gittik. Siyah öldü kanka.
Hayır kanka. Sarıyı öldürdüm.
Sabri Sarıoğlu.
Puke bir görevini bitiremedi la.
Hadi salatalık deyin, salatalık, hıyar deyin, hıyar. Salatalık, salatalık, salatalık. Yes be! Yeneceksin kanka.
Arkadaş bu bana taktı ya, taktı vallahi bu sarıyla şey siyah arkadaş kesin bizim gibi görüntülü konuşuyor ya.
<laughs>
Vallahi arkadaşlar ya.
Kanka onlar
Bıktık ya, bıktık bıktık.
beni tekte burada. 10 saniye içinde burada beni ya.
<laughs> Arkadaşlar bıktık ya.
Beni burada göstermişsin, beni burada.
Hep beni sıçtı.
Bir de şimdi buluyor ya beni. Basacağım lan. Vay diyeceğim vallahi.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber çok eğlendik. Ben iki kere ard arda impostor oldum. Ve bugün videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizlerle bir daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Arkadaşlar koronaya kapılmayın.